Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalu inna lillah ve inna ileyhi raciun. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatul mevt sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem İnnallâhe lâ yanzur ilâ suverikum ve emvâlikum velakin yanzur ilâ kulûbikum ve a'mâlikum. Sadaka Resulullah. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı üzerinize, üzerimize, özellikle musalla taşında şu anda huzurlarınızda yatmakta olan merhum İbrahim Bey'in üzerine olsun inşallah. Değerli dostlar, Yüce Rabbimiz okumuş olduğum ayeti kerimede ve alemlere rahmet Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ise hadis-i şeriflerinde bizlere güzel öğütler vermektedir ve bunlara da inşallah kulak verelim. Allah'tan geldik ve O'na döneceğiz. Bedenimiz, suretlerimiz, malımız, mülkümüz ne olursa olsun, makamımız, mevkimiz, değerli dostlar, vücudumuz şu acizane vücudumuz toprak olacak, ruhumuz ise Allah'ın huzuruna gidecektir. Yani aslında her şey aslına rücu edecektir. Yani beden toprağa gidecek ama bir de ahiret vardır. Öldükten sonra dirilmek vardır, hesap vardır. İkincisi ise yine Resulullah bize Peygamber Efendimiz şöyle nasihat ediyor. Dikkat ediniz, Allah-u Teala sizlerin suretlerinize, makamınıza, mevkinize, malınıza, mülkünüze bakmaz. Sizin neyinize bakar? Muhakkak ki kalplerinize, gönüllerinize ve amellerinize bakar. Allah-u Teala, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Bu vesileyle değerli dostlar, şu anda çok değerli, kıymetli bir büyüğümüz, Hacı, Mücahit, Aşık İbrahim Köklüoğlu huzurlarınızdadır. Böyle ünvanlara, güzel ünvanlara, hayırlı ünvanlara sahip olan değerli bir büyüğümüz, sevdiğimiz, efendim büyükle büyük, küçükle küçük olan, herkesin sevgisine mazhar olan çok değerli bir büyüğümüz huzurlarınızdadır. İnşallah hani şairin dediği gibi şu gök kubbe altında hoş bir seda bırakan bir abimiz huzurlarınızdadır. Ve bu son yolculuğundaki aslında Allah'ın huzuruna vuslat olan bu yolculukta siz değerli kardeşlerinden, evlatlarından, sevenlerinden burada helalleşmek, helallik almak üzere huzurlarınıza yatmaktadır. Bu vesileyle Hacı abimiz, Mücahit abimiz, İbrahim Köklüoğlu merhumu hayattayken nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Yüce Rabbim ki şu camide ve diğer güzel eserlerde hizmeti bulunan bu değerli, kıymetli Hacı abimiz de bu şahitliğinizden inşallah memnundur. Ahirette de inşallah bizleri evlatlarıyla, efendim sevenleriyle birlikte Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında toplanmayı, cennet ve cemalullah'ınla müşerref olmayı bizlere, evlatlarımıza, nesillerimize nasip eylesin.
Amin.
Böyle ehli tarik olan bu abimiz de inşallah ahirette Peygamber Efendimizle beraber, sevdikleriyle beraber haşrolsun inşallah. Değerli kardeşlerim, cenaze namazına geçeceğiz. Başta değerli eşi rahmetli oldu bundan yakın bir zaman önce. Evlatlarına, sevenlerine, camiamız yani Cami Derneği'nin başkan yardımcısıydı. Ayrıca Hala Sultan Derneği'nin de başkanıydı. Bütün camianın başı sağ olsun inşallah. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Niyet edelim hep beraber. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama. Er kişi niyetine.
Pembe amca.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Buyurun abi.
Omuzlara beyte beyte.
Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu
Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismillah ve ala milleti Resulillah.
Kaldır abi yukarıya doğru, kaldır.
Arkadaşlar, önce kuşakları çözüyoruz. Kuşakları bak arkadaşlar, gelin, gelin yukarı.
Kıbrıs mücahitlerinden Aşık Ali İbrahim Köklüoğlu abimizi şu anda ebediyete uğurladık. Cenaze namazını camimizde kıldık. Şu anda da Gazimağusa kabristanlığına defnediyoruz. Bugün günlerden 30 Ağustos 2022. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden hepinize saygılar ve sevgiler, hürmetler. Hepiniz Allah'a emanet olun sevgili kardeşlerim.
Arkadaşlar.